Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Sesim güzel geliyorsa iyidir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şöyle RC arabanın pillerini falan söktüm. Bir de bu aldığım RC arabayı göstereceğim işte. Süspansiyonları nasıl bir şey? Motor mu? Gerçek mi işte? Geçelim. Bir dakika, siz şöyle bir oturtturabilirsiniz direkt mi? Beni görecek bir şekilde. Heh, tamam. Aslında bunun koruma kabı bu. Bakın gördüğünüz gibi yamuluyor. Yani dedamda da başka bir türlü geçmiyor. Mesela ben istediğim zaman şunu çıkartıyorum ya da çıkarmıyorum. Geçelim. Başka ne alacak mı ben? Unuttum vallahi. Bu var falan filan. Heh. Arkadaşlar bakın ses. Bir de arkadaşlar bu her türlü yolda gidebiliyor bakın. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi bunun kumandasını bir iki dakika bekleyin, alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bu biraz uzağa koymuş. Bakalım bunu çıkartayım ya. Dur. Çıkmadı. Şuna arkadaşlar böyle bir yeri daha var. Şu şekilde uzuyor. Veya bunu anlatacağım size. <laughs> De geçelim. Arkadaşlar aslında bunu çiğ böyle mesela şu şekilde sağa sol sağa sol git turbo. Açılışta bu zaten. Bir dakika. Aa, ben bunu yapamam ki. Şarj yok. Neyse. Yarın bir video daha atacağım. Bunu yarın test edeceğiz. Nasıl ama test edeceğiz böyle. Odamda bildiğimiz ya. Çantam buradaymış. Test edeceğiz ama bunun pili çok farklı bakın. Diyorsun iki tane böyle pil takıp yapmıyorsunuz. Bakın. Şöyle görüyorsanız. Böyle pil takıyoruz yani. Şurada böyle 3-4 lira falan. Taktım. Hadi geçelim. Ben şunları indireyim şöyle. Siz de gelin bakalım benimle. Hoppa. Hadi gidelim. Bu şekilde. Durduk. İlk önce bir takalım. Sonra ha tamam. Duruyormuş. Yine ne oldu hocam? Şu şekilde sizi bir tutayım ben. Durun bir, ben şuraya koyabiliyor muyum size? Heh, gördünüz. Aldım mesela şu şekilde gösteriyorum size.
Takmışım. Şöyle bir alayım. Gelin benimle hadi. Böyle geldik. Ben devam edeyim anlatmaya size. Şöyle mesela koyduk seni. Arkadaşlar bu süspansiyonu bakın. Şu şekilde göstereceğim bakın. Bakın. Nasıl göstereceğim bunu? Bakın arkadaşlar süspansiyonu var ama bakın. Şöyle göstereyim. Bakın. Ön gittiği zaman da şöyle bir özelliği var. Mesela hızlı gidiyor ya. Benim burada. Değil şu şekilde bana ağırlığı fazla koymuşlar. Şurada motor falan var. Hızlandırmayı buradan veriyor ama bakın. Bu mesela böyle saatte kaç 10 kilometre hızlı gidiyor herhalde. Ya da daha fazla bilmiyorum vallahi. Hiç bakmadım. Kutu, şeyini falan okumadım. Ama bunun tekerleği şişiyor mu diye de araştırdım. Bunun tekerleği şişmiyormuş. Böyle bir özelliği var. Şişmiyormuş yani bunlar engebeli taşlara şu şekilde bastırıyormuş. Bunu böyle bir gün ya da 4-5 gün daha fazla doldurduğunuz zaman mesela bu 1-2 saat kullanılabiliyormuş. Onu öğrendim. Ondan sonra bu onun gerçek kendi yeri. Ben bunu hiç böyle boyalarından falan çıkamam. Bakın mesela şöyle silahlar var ya. Onlara benziyor. Ondan sonra işte şu mesela diyelim bunlar ta nerelere gitti. Ama mesela diyelim ben buradan diğer mahalleye gideceğim. Bunun önüne kamera takıp işte dedim adı işte kamera takıp izlerseniz direkt zaten siz görüyorsunuz önünüzdeki şeyleri. Yani gidebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Ben hiç kamera takmayı düşündüm mü ben? Düşünmedim. Aslında telefonla canlı yayın yapıp gittikten sonra izleyebilirim mesela telefondan, öyle olabilir. Bilmiyorum valla. Şu an kafam karıştı. Başka asla kırılmaz bakın. İçine giriyor bak bak. Yok yani kırılma şansı sıfır. Bakın. İçine katlanıyor. Mesela ama ben bunu çıkardığım zaman mesela ben bunun üstüne muz koyuyorum. Keşke saçma değil. Bir de şuraya mı böyle bir şeyler yani çubuk krakerleri falan buraya doldurup kendime doğru getirtirebiliyorum yani. Özelliği var ya da bunun şu köşesine muzu sıkıştırıyorum. Ya da bunun arkasına ben belki sepet yapacağım. Onu düşüneceğim. Şu arkaya bağlayacağım bu sepeti, bastıracak gidecek. Düşünürüz yani, bakarız. Arkadaşlar ben araba tutkunu değilim ama benim iki tane arabam var. Bir dakika geliyorum.
Ben buna Kawasaki diyorum. Çünkü manyak manyak sesler çıkıyor. Kawasaki değil. Abdül'e merhaba değil. Bir de ses çıkartıyor bakın. Biraz sonra zaten sesli halini, bir sessiz halini göstereceğim. Zaten bu sesli hali çok kötü ses çıkartıyor. Şunu bir çık lan. Hı, çıktı. Bakın. Lan İngilizce söylüyor böyle. Çıkın lan. Çıktı. Şu şekilde pilleri var. Şu şekilde göstereyim size. Pilleri var. Mesela açılıyor. Nasıl? Devam edebiliyor böyle. Bu kadar yani. Bundan sonra işte bunun çalışma şeyi şu geri, şu ileri yapılabiliyor. Bunu mesela diyelim arkasına veya balon falan bağlarsınız şu şekilde. Neydi onun adı? Hediye edebilirsiniz yani. Tavsiye ederim ama RC arabalar çok güzel şeyler var. Mesela sağ sol kırma. Mesela önde sağ gidiyor ya, arkaya bak eşit ağırlıklar vermiş. O yüzden sağ ya da sola gitmiyor. Ama ön daha hafif, arka daha ağır bakın. Ön daha hafif. Önünü kaldırabilirsin ama arka biraz ağır. Bir de arkanın şurasında motor var ya. Ben bunu ayarlamak için zor uğraştım. Bunu tam ortaya almak gerekiyormuş. Bir de ben bununla uğraştım. Bakın. Bakın. Bunu tam ortaya almak gerekiyor. Düz yani, düz gidiyor. Sonra bakın. Nasıl? Heh, tamam. Buldum. Şurada bakın şey var. Bakın. Bunu bir dakika, bunu indireyim. Bakın. İnebiliyor böyle süspansiyonları. Videomuzda burada sonuna geldik. Ben bu ortalığı bir ilk önce toplayayım. Ondan sonra gelelim. Şöyle alayım sizi ben. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.